Merhaba, İndirim Avcıları kanalıma hoş geldiniz. altı on iki Eylül tarihleri arasında BİM marketlerde geçerli olacak indirimli ürünleri sizler için derledim. Gelin birlikte bu haftanın fırsatlarına göz atalım. YouTube'un istatistiğine göre izleyenlerin yüzde doksan sekizi kanalımıza abone değil. Eğer içeriklerimizi beğeniyorsanız abone olarak bize destek olabilirsiniz. Haydi şimdi videoya geçelim. Binvezir dört yüz elli gram olgunlaştırılmış tam yağlı üç dilimli peynir yüz kırk beş T L yerine yüz yirmi beş T L. Dost üç kilogram yarım yağlı yoğurt yüz on beş T L yerine yüz üç T L elli kuruş. Dost iki buçuk kilogram yarım yağlı yoğurt doksan sekiz T L elli kuruş yerine seksen sekiz T L elli kuruş. Dost bir buçuk kilogram tam yağlı yoğurt yetmiş iki T L elli kuruş yerine altmış iki T L elli kuruş. Dost bir litre ayran kırk beş T L yerine kırk T L. Knorr hazır çorba çeşitleri otuz dokuz T L elli kuruş yerine yirmi dokuz T L yetmiş beş kuruş. Knorr bulyon çeşitleri on iki adet kırk yedi T L yetmiş beş kuruş yerine otuz dört T L yetmiş beş kuruş. Doktor Oetker kakaolu puding kırk yedi T L yerine otuz beş T L. Doktor Oetker krem şanti iki poşet altmış yedi T L elli kuruş yerine elli T L elli kuruş. Bol bol yüzde yetmiş beş yağlı mayonez sekiz yüz yetmiş gram yüz yedi T L yerine seksen beş T L elli kuruş. Bol bol yüzde kırk beş yağlı mayonez sekiz yüz yetmiş gram seksen beş T L yerine altmış sekiz T L. Bol bol ketçap çeşitleri bir kilogram elli beş T L yerine kırk dört T L. Eti kakaolu bisküvi üçlü paket elli beş T L yerine kırk üç T L elli kuruş. Berk bardak poşet çay çeşitleri yirmi beşli yirmi altı T L yerine yirmi iki T L. Çaykur bir kilogram siyah çay Rize Turist iki yüz yetmiş beş T L yerine iki yüz beş T L. Bingo Soft üç litre çamaşır yumuşatıcısı yüz kırk yedi T L yerine doksan dokuz T L. Vernel üç litre çamaşır yumuşatıcısı yüz kırk T L yerine seksen dokuz T L. Bint Activit bulaşık makinesi tableti ellili yüz otuz yedi T L elli kuruş yerine yüz on T L. Desto yedi yüz elli mililitre sıvı bulaşık deterjanı kırk dört T L elli kuruş yerine otuz yedi T L elli kuruş. Abdullah Efendi yüz gram Türk kahvesi elli dört T L elli kuruş yerine kırk dokuz T L elli kuruş. Efsane beş kilogram buğday unu yüz dokuz T L yerine yüz üç T L elli kuruş. Efsane iki buçuk kilogram ekonomik pilavlık pirinç doksan dokuz T L yerine seksen dokuz T L elli kuruş. Ekmecik altı yüz yetmiş gram büyük tost ekmeği kırk beş T L yerine kırk T L elli kuruş.
Ekmecik üç yüz elli gram tam buğday unlu ekmek otuz iki T L elli kuruş yerine yirmi dokuz T L yirmi beş kuruş. Sayley beş yüz gram kakaolu fındık kreması yetmiş iki T L elli kuruş yerine altmış beş T L. Saban bir kilogram beyaz nohut seksen yedi T L elli kuruş yerine yetmiş sekiz T L elli kuruş. Güldal bin iki yüz elli mililitre yoğun kıvamlı çamaşır suyu elli T L yerine kırk beş T L. Dost iki yüz mililitre muzlu süt on bir T L yetmiş beş kuruş yerine on T L elli kuruş. Dost iki yüz mililitre kakaolu süt on bir T L yetmiş beş kuruş yerine on T L elli kuruş. Dost iki yüz mililitre çilekli süt on bir T L yetmiş beş kuruş yerine on T L elli kuruş. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. En iyi fırsatları kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. İyi ve sağlıklı günler dileriz.